Merhaba çocuklar, ben Esra Altınkaynak, Atatürk Üniversitesi Özel Vakıf Okulları Sosyal Bilgiler Öğretmeniyim. Geçen hafta sizlerle 6. sınıf Sosyal Bilgiler dersinin ekonomik faaliyetler konusunu işledik. Bugün ise enerji kaynaklarımız, vergi vermenin önemi, nitelikli insan kimdir, mesleğimizi nasıl seçmeliyiz, bu konularımızı işleyeceğiz. İlk olarak enerji kaynaklarımızdan başlayalım. Enerji kaynaklarımızı ilk önce ikiye ayırıyoruz. Tükenmeyen, diğer ismiyle yenilenebilir enerji kaynakları, diğeri tükenebilir, kendini yenileyemez enerji kaynakları. Şimdi tükenmeyen enerji kaynaklarımız ve tükenebilir enerji kaynaklarımız neler? Onlardan bahsedelim. Şimdi bunların şöyle bir özelliği var. Eğer bunlar tükenirse bizim için zaten hayat bitmiş demektir. Yani dünyanın olmazsa olmazları bunlar. Nedir bunlar? Güneş, su, rüzgar ve jeotermal. Tükenebilir enerji kaynaklarımız ise çocuklar, biz bunlara diğer ismiyle fosil yakıtlar diyoruz. Yani işte hani bitkiler falan toprağın altında kaldıkları zaman çürüdüklerinde oluşan enerji kaynaklarımız. Nedir bunlar? Petrol, taş kömürü, linyit ve doğalgaz. Şimdi çocuklar, ülkemizde her geçen gün küresel ısınmanın etkisi artıyor. Bunu önleyebilmek için bizler bunlardan ziyade tükenmeyen enerji kaynaklarımıza yönelmeliyiz. Çünkü bunlar çevreyi kirletmiyorlar, bunlar ise çevremize zarar veriyorlar. Şimdi ilk olarak güneşten başlayalım. Güneş enerjisinden bizim ülkemizde en fazla nerede yararlanılır? Akdeniz bölgesinde.
En az nerede yararlanılır diye sorduğumuz zaman herkesin aklına sanki Doğu Anadolu bölgesi çok soğuk olduğu için Doğu Anadolu bölgesinde yararlanılır diye düşünüyoruz. Ama şu anda bile havaya baktığımız zaman hava çok güneşli değil mi Doğu Anadolu bölgesinde? Öyleyse havanın bulutlu olduğu, en fazla bulutlu olduğu yer neresi? Karadeniz bölgesi. Peki güneş enerjisinden nasıl yararlanıyoruz? Görmüşsünüzdür belki bazen apartmanların, evlerin çatılarında böyle ayna şeklinde paneller var. Biz bunlara güneş panelleri diyoruz. Bunlar güneş ışınlarını çekiyorlar ve bizlere ısı kaynağı, enerji kaynağı olarak kullanıyoruz bunları. Dedik ki en fazla Akdeniz'de, çünkü Akdeniz'de hani geçen dersimizde de konuşmuştuk, güneşli gün sayısı çok fazlaydı. Ama Karadeniz'de de bulutlu gün sayısı fazla. O yüzden Karadeniz'de çok fazla yararlanamıyoruz güneş enerjisinden. Geldik su gücüne. Sudan enerji üretmeye. Çocuklar biz sudan enerji üretmeye diğer dersimizde de görmüştük. Ne diyoruz? Hidroelektrik diyoruz. Sudan enerji üretmek demek. Sudan enerji üretebilmemiz için bir kere arazinin eğimli olması gerekiyor. Ve suyun bolca olması gerekiyor. Engebesi en fazla olan yerlerimiz neresiydi? Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesi. Şimdi çocuklar barajlarımızdan elde ediyoruz hidroelektrikleri. Eğer arazi eğimli olmazsa su hızlı bir şekilde akabilir mi? Hayır. Suyun hızlı bir şekilde akması gerekiyor ki çarkları çevirsin ve bu çarklar da neye dönüşsün? Sudan enerji üretmeye dönüşsün. Geldik rüzgar enerjisine. Rüzgar enerjisi çocuklar, hani Ege bölgesine tatile gittiğimiz zaman dağların tepelerinde böyle pervaneler görürüz, büyük pervaneler. İşte bu pervaneler rüzgardan enerji üretmemiz için yapılan pervaneler. Ne oluyor bunlar? Pervaneler döndükçe bunlar enerjiye dönüşüyor ve biz böylece ne yapıyoruz? Rüzgardan enerji üretmiş oluyoruz. En fazla neredeydi? Ege bölgesinde. Geldik jeotermale. Bunlar içerisinde en yabancı olduğumuz kavram jeotermal. Jeo kelimesi yer demek çocuklar. Termal ise hani biz zaten Doğu Anadolu bölgesi olarak böyle soğuk bir memlekette yaşadığımız için termal kıyafetleri çok fazla kullanıyoruz. Ne demek termal? Sıcak tutan ürünler demek. İşte çocuklar termal kelimesi de sıcak anlamına geliyor. Yani yerin altından çıkan sıcak su anlamına geliyor jeotermal.
Şimdi bir yerde jeotermal kaynakların çok fazla olabilmesi için orada fay hatlarının çok fazla olması gerekiyor. Neden? Şimdi biliyoruz ki yer kabuğu katmanlar halinde. En altta magma var. Şimdi deprem olduğu zaman ne oluyor? Yer kabuğu kırılıyor değil mi? Bu kırılma esnasında yer kabuğunun altındaki magma bir üst kademeye çıkıyor. Bir üst kademenin üstündeki suyu ne yapacak doğal olarak? Isıtacak ve bu su neye dönüşecek? Sıcak suya dönüşecek. Jeotermal kaynaklarımızdan biz sıcak su elde ediyoruz dedik ve bununla enerjiye dönüştürüyoruz. En fazla nerede? Denizli, Sarayköy'de çocuklar. Jeotermal enerji. Bize soru da derse ki jeotermal kaynakları en fazla nerede arayabiliriz? Biz direkt neyi düşüneceğiz? Fay hatlarının olduğu yerleri düşüneceğiz çocuklar. Geldik şimdi tükenebilir. Bir gün tükenecek bunlar çocuklar. Enerji kaynaklarımızı, hatta petrol şu anda yavaş yavaş veya da kömür yavaş yavaş bitme sinyalleri veriyor. O yüzden geçen dersimizde gördüğümüz gibi biz bora yöneliyoruz değil mi? Diyoruz ki yeni yeni yakıtlar bulmak zorundayız. Bunlar çok fazla kullandığımız ama kullanırken çevreyi çok fazla kirlettiğimiz, zarar verdiğimiz ürünler. Bunları çok fazla kullanmamalıyız. Onun yerine buna yönelmeliyiz değil mi? Çünkü bunların hem maliyeti çok fazla hem de bunlar daha temiz, bunlar daha kirli. Şimdi petrolden başlayalım. Petrol bizim ülkemizde sadece nereden çıkartılıyordu? Batman'dan çıkartılıyordu değil mi? Birçok yerde rafinesi vardı evet, ama sadece Batman'dan petrol çıkartıldığı için bu bize yeter mi çocuklar? Hayır, yetmiyor değil mi? En çok ithal ettiğimiz ürünlerin içerisinde petrol geliyor çocuklar. Bir diğeri de biraz sonra göreceğiz, doğalgaz. Şimdi hem dışarıdan alarak maliyetli bir şekilde alıyoruz, hem çevreyi çok fazla kirletiyoruz. Öyleyse bunu kullanmak yerine de bunlara yönelmeliyiz. Petrole baktık, geldik taş kömürüne. Taş kömürünü de biz daha önce konuşmuştuk. Nerede çıkartılıyordu ülkemizde? Zonguldak, Ereğli çevresinde çıkartılıyordu değil mi? Taş kömürü de yine hani daha önce Erzurum'da taş kömürü yakılıyordu ısı kaynağı olarak ve Erzurum çok fazla kirlenmişti havası. Ama daha sonra taş kömürü çok fazla çevreyi kirlettiği için biz neye yöneldik? Doğalgaza yönelince havamız da daha fazla temizlendi. Taş kömürü bizim ülkemizde sadece Zonguldak'ta çıkartılıyordu ve demir çelik sanayisinde ham maddesiydi değil mi çocuklar? Şimdi biz konuşmuştuk ki Zonguldak'ta çıkartılıyordu taş kömürü, demir Sivas'ta çıkartılıyordu. Biz Sivas'tan demiri alıyorduk. Nereye götürüyorduk çocuklar? Zonguldak'a. Neden götürüyorduk bunu? Çünkü çocuklar eğer demire biz şekil verebilmek istiyorsak bunu yüksek ısıda vermemiz gerekiyor. Bunu da neyle sağlayabiliriz? Taş kömürüyle sağlayabiliriz.
Geldik linyite. Linyit de böyle görüntü bakımından taş kömürüne benziyor ama taş kömürüne göre enerji vermesi biraz daha düşük ama buna nazaran birazcık daha temiz bir ürün. Şimdi linyitin görüntüsü dedik ki kömüre benziyor fakat daha temiz. Nerede çıkartılıyor linyit? Bundan işte yaklaşık olarak 10 yıl önce falan bir facia yaşadık. Neydi? Linyit yatağında bir çökme olmuştu Manisa Soma'da. Hani Soma faciası olarak sizler de belki görmüşsünüzdür. Ne yaptık çocuklar? Linyiti biz Manisa Soma'dan çıkartıyoruz. Geldik doğalgazımıza. Şu anda bizim ülkemizdeki doğalgaz çocuklar sadece Kırklareli, Hamitabat'tan çıkartılıyor. Bu çıkartılan doğalgaz da sadece enerji olarak kullanılıyor. Şimdi bizler evimizde ne kullanıyoruz yakıt olarak? Doğalgaz kullanıyoruz. Peki bizden çıkan doğalgazı sadece enerji olarak kullanıyorsak, bunu kalkıp da ısı olarak kullanamayacağımıza göre doğal olarak ne yapıyoruz? Doğalgazı dışarıdan alıyoruz çocuklar. Şimdi dışarıdan alınca da mecburen onlara boynumuz bükük oluyor değil mi? En küçük şeyde diyorlar ki aman doğalgazınızı keseriz. Biz bunun yerine alternatif olarak bunları kullanmayı tercih etmeliyiz. Şimdi yakıtlarımız bu kadar. Bir de şimdi hız yayınlarından bir kısaca bakalım buraya. İşte güneş enerjisinin biraz önce bahsettiğim paneller, ayna şeklindeki paneller. Bunları çatılara koyuyorlar ve bu çatılardan ne oluyor çocuklar? Isı, ışık emiliyor ve bunlar bize enerjiye dönüşüyor. Az önce bahsettiğim rüzgar panelleri, çarklar dönüyor ve bunlar neye dönüşüyor? Enerjiye dönüşüyor. Şimdi bunların faydalarından şurada bir kısa bir bahsetmiş. Diyor ki sürekli bir enerji kaynağıdır. Yani bitme gibi bir imkanı var mı? Hayır. Doğal kaynaklardan olduğu için dışa bağlılığı yoktur. Az önce söylediğimiz gibi. Yani doğal gazınızı keseriz gibi bir faktör yok değil mi? Rüzgar estiği müddetçe biz bu çarkları ne yapabiliriz? Döndürebiliriz. Temiz enerji kaynağıdır. Bu yüzden çevreye zararları yoktur ki biz zaten bundan bahsettik. Şimdi enerji kaynaklarımızı şöyle bir baktığımızda yenilenebilir mi, yenilenemeyen mi? Yenilenebilir. Güneş akşam batıyor, sabah yeniden doğuyor değil mi? Yani bunların tükenme gibi bir şansı yok. Zaten tükendiklerinde hayat bitmiş demektir. Şimdi bakalım öyleyse. Güneş yenilenebilir mi? Yenilenemeyen bir enerji kaynağı mı? Tabii ki kendini yenileyen bir enerji kaynağı güneş. Taş kömürüne geldik. Taş kömürü ne yapacaktı? Bir gün bitecekti. O yüzden yenilenemeyen bir enerji kaynağı.
Rüzgar. Rüzgar da yine aynı şekilde biraz önceki panomuzda gördüğümüz gibi kendini yenileyebilen bir enerji kaynağı. Doğalgaz ne yapıyordu çocuklar? Yenilenemiyordu. Bor yine aynı şekilde yenilenemeyen, su kendini yenileyebilen, hidroelektrik unutmuyoruz. Suyun enerji üretilmiş ismine biz hidroelektrik diyoruz. Petrol aynı şekilde bir gün bitecek. Nükleer enerji uranyumdan yapıldığı için bir gün bitecek. Biyoenerji bitecek. Pardon. Linyit az önce gördük, tükenebilen enerji kaynaklarımızdan. Jeotermal burada gördük. Neydi? Tükenmeyen enerji kaynaklarımızdan. Dalgadan enerji üretmek. Dalga da yine doğal olduğu için hangi faktörün içerisinde? Tükenmeyen enerji kaynaklarının içerisinde. Şimdi şurada bir etkinliğimiz daha var. Diyor ki toprak kirliliği mi, ormanların tahrip edilmesi mi, suların kirlenmesi mi buna yol açan faktör? İçme suları insan ve hayvan sağlığını tehdit eder. Ne zaman? Adından da anlaşılacağı üzere suların kirlenmesinde. Sel ve su taşkınları artar. Biz ormanlarımızı işlerken demiştik ki ormanların en önemli faydalarından bir tanesi selleri ve taşkınları önlüyor. Nasıl önlüyor? Kökleriyle ne yapıyordu? Suları tutuyordu çocuklar. Beslenme sorunun ortaya çıkması. Biz ne yapıyoruz? Toprağa bağlı yaşıyoruz değil mi çocuklar? Ne olacak çocuklar? Eğer toprak kirlenirse biz tarım ürünlerini alamayacağız ve beslenme sorunlarımız ortaya çıkacak ki bu su için de geçerli olabilir. Erozyon hızlanır. Demiştik ki az önce erozyon neydi? Toprağın üzerindeki verimli kısmın gitmesi. Bu da neyle olurdu? Rüzgarla olurdu değil mi çocuklar? Ağaçlar bu rüzgarların da esmesine engel olduğu için erozyonun hızını azaltan nedir? Ormanlarımızdır. Toprağın veriminin azalması neyle olur? Toprak kirliliğiyle de olur, su kirliliğiyle de olur. Salgın hastalıklar yaygınlaşınca çocuklar, genelde biz mikropları nereden alırız? Sulardan alırız değil mi? Topraktan da olabilir. Çevre kirliliği artar. Hem toprağı sayıyoruz yine hem suların kirlenmesini sayıyoruz. Bitki türleri yok olur. Hepsini sayabilir miyiz? Evet. Sular kirlenirse de bitki örtüsü yok olur. Toprak kirlenirse de olur. Ormanlar tahrip edilirse de olur. Bitkiler ve bitkilerle beslenen canlıların zarar görmesi.
Bunda da hepsini alıyoruz. Çünkü ormanlar tahrip olduğu zaman çocuklar, hayvanlar nerede yaşayacaklar? Ormanlar olmadığı için sokakta kalacak, dışarıda kalacaklar. Toprak kirliliği ve suların kirlenmesi de yine hayvanları olumsuz etkileyecek mi? Evet, etkileyecek. Kuraklık artar. Toprak kirlendiği zaman ne yapar çocuklar? Kuraklık artar. İnsanların ve hayvanların sağlığı bozulur. Neyle bozulur? Toprak kirlendiği zaman ve su kirlendiği zaman. Peki ormanın kirlenmesini de buna dahil edebilir miyiz? Ormanların tahrip edilmesini? Evet, edebiliriz. Çünkü ormanlar aynı zamanda ne yapıyordu çocuklar? Bizim havamızı temizliyorlardı. Şimdi çocuklar bir sonraki konumuz projem var konusu ama biz bundan daha önce bahsettiğimiz için buraya geçeceğim. GAP'tan bahsetmiştik değil mi? Güneydoğu Anadolu bölgesindeki bir projeydi. Neydi? Güneydoğu Anadolu bölgesi sıcaklık bakımından elverişliydi fakat suyu yoktu. Ne yaptık çocuklar? Barajlar kurarak, devlet su işlerinin katkısıyla barajlar kurarak Güneydoğu Anadolu bölgesindeki hayatı artırmış olduk. İşte istihdam dediğimiz iş olanaklarını artırdık. Sermaye dediğimiz paranın oraya akmasını sağladık. Tarımsal üretimi artırdık ve böylece oradaki insanların işsizlik oranını azaltınca ne oldu çocuklar? Daha fazla insan orada yaşamaya devam etti. Şimdi şurada bir etkinliğimiz var. Geçen dersimizle beraber yapacağımız bir etkinlik. Çünkü hani balık, ayçiçeği bunlar nerelerdeydi? Onlardan geçen dersimizde konuşmuştuk. Şimdi balık üretimi tesisi dediğimiz zaman neresi aklımıza gelecek? Tabii ki Karadeniz bölgesi gelecek. Tavukçuluk ve yumurta üretimi. Hatırlayalım geçen dersimizden. Tavukçuluğun olabilmesi için ne olması gerekiyordu? Marmara bölgesindeki gibi nüfusun çok fazla olması gerekiyordu. Öyleyse nüfusu en fazla olan Marmara bölgesiydi. Ne yapıyoruz? 2'yi de Marmara bölgesine yazıyoruz. Portakal suyu fabrikası. Yine geçen dersimizden hatırlayalım. Portakal nerede yetişiyordu? Kış ılıklığı olan iklimlerde yetişiyordu. Peki bizim ülkemizde kış ılıklığının en fazla olduğu yer neresiydi? Akdeniz'de değil mi? O yüzden turunçgiller dediğimiz portakal suyu fabrikası nerede olur? Akdeniz bölgesinde olur. Şeker ve un fabrikası. Şekeri biz istediğimiz her yerde yetiştirebiliyorduk değil mi? Bu yüzden genellikle fazla bir şeyin yetişmediği alanları tercih ediyoruz. Şeker pancarı da bizim ülkemizde en fazla İç Anadolu bölgesinde yetişiyor. Petrol rafinesi az önce bahsetmiştik. Bizim ülkemizde petrol sadece nerede çıkartılıyordu? Batman ve çevresinde çıkartılıyordu. Öyleyse petrolümüzü de Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Batman'a yazıyoruz.
Kırmızı et üretimi. Yine geçen dersimizde büyükbaş hayvancılıktan bahsetmiştik. Neydi? Doğu Anadolu bölgesi büyükbaş hayvancılık bakımından en önde olan bölgelerimizdendi. Çünkü iklime uygun olmadığı için biz burada tarım yapamıyorduk. Öyleyse kırmızı et üretim tesisleri, biz buna ne diyoruz? Kombinalar, mandıralar diyoruz değil mi çocuklar? Ne yapıyoruz onu da Doğu Anadolu bölgesine yazıyoruz. Ayçiçeği yağı tesisleri. Ülkemizde ayçiçeği nerede çıkartılırdı? Marmara bölgesinin Trakya bölümünde çıkartılırdı. O yüzden ayçiçeği tesislerini de Trakya bölgesine yazıyoruz. İncir üretimi ve paketleme tesisleri. İncir hem ülkemizde hem de dünyada nerede birinciydi? Aydın'da birinciydi. Öyleyse inciri de nereye yazıyoruz? Aydın'a yazıyoruz. Zeytinyağı fabrikası. Zeytin nerede yetişirdi? Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde. Biz şu Marmara bölgesinin alt kısımlarını, Ege bölgesini ve Akdeniz'de Akdeniz ikliminin görüldüğünü söylemiştik değil mi çocuklar? Zeytinyağı fabrikası da yine Marmara bölgesinin güney kesimlerinde çok fazla fabrikanın bulunduğu alan çocuklar. Şimdi birkaç tane örneğimiz var. Şimdi diyor ki yenilenemeyen enerji kaynaklarının aşırı kullanımı nedeniyle kısa bir süre sonra tükeneceği düşünülmektedir. Adı üstünde tükenebilir enerji kaynakları. Buna göre aşağıdakilerden hangisi parçada dile getirilen enerji kaynaklarından değildir? Yani tükenebilir enerji kaynaklarından değildir. Petrol tükenecek mi bir gün? Evet. Doğalgaz tükenecek mi bir gün? Evet. Kömür tükenecek mi bir gün? Evet. Öyleyse cevabımız hangisi? Rüzgar. Çünkü rüzgar tükenmeyen enerji kaynağı. Aşağıdakilerden hangisi yenilenebilir enerji kaynakları arasında değildir? Yani kendini yenileyenlerden değildir. Güneş kendini yeniliyor mu? Evet. Biyoenerji kendini yeniliyor mu? Evet. Dalga kendini yeniliyor mu? Evet. Ama linyit bizim tükenebilen enerji kaynaklarımızdan bir tanesi. Şimdi geldik önemli konularımızdan bir tanesi olan vergi konusuna. Şimdi ilk olarak vergi nedir ondan bahsedelim. Vergi insanların veya da kurumların devlete karşı ödedikleri bir para çocuklar. Niye veriyoruz biz bu parayı? Devlet bize hizmet sektöründe sunacağı imkanları sağlayabilmesi için. Nedir bu? İşte okul yapabilmesi için, yol yapabilmesi için, hastane yapabilmesi için bizim vergi vermemiz gerekiyor ki devlet bu vergilerde bize hizmet sunabilsin. Şimdi Eskiden bu konumuzun başlığı vergim bana geri dönüyordu. Çünkü aslında biz bu vergileri verdiğimiz zaman hani diyoruz ki ay cebimden para çıktı ama neticede bunları bizim sağlama gibi bir imkanımız yok çocuklar. Mutlaka bize bunu devletin sağlaması gerekiyor. Bunun için de bizim devletimize yardım etmemiz gerekiyor. Şimdi her zaman testlerde karşınıza çıkacak bir kavramdan bahsedeceğim. Vergi adaleti. Ne demek vergi adaleti? Vergi adaleti herkesin gelirine göre vergi vermesi demek. Ne demek yani? 10 bin lira maaş alan bir kişiyle 1000 lira maaş alan bir kişi aynı vergiyi verse adaletli olur mu? Olmaz değil mi? İşte vergi adaleti dediğimiz şey herkesin gelirine göre vergi vermesi demek. Şimdi vergi çeşitlerimize bakalım. Gelir vergisi. Ne demek gelir vergisi? Şu anda bizler maaş alıyoruz değil mi? Maaş alan insanların maaşlarından bir kısmını devlete vergi olarak vermesine biz gelir vergisi diyoruz. Emlak vergisi, evlerimizi kullanıyoruz değil mi? Evlerimizden ödediğimiz vergiye de biz emlak vergisi diyoruz. Taşıt vergisi. Taşıt vergisi de arabalarımıza yönelik verdiğimiz vergi. Şimdi bunda bile bir çeşitlilik var çocuklar. Eğer kullandığımız araba Mercedes gibi bir arabaysa vergimiz yüksek. Atıyorum daha düşük modelli bir arabaysa ödediğimiz vergi daha düşük. Bu da neyi gösteriyor? Yine vergi adaletini gösteriyor değil mi? Geldik KDV'ye, yani katma değer vergisine çocuklar. Bu ne demek? Bazen alışveriş yaptığımız zaman fişlerimizin altında KDV diye bir şeyden bahsediyor çocuklar. Ne demek bu? Devlet bize bu imkanları sunduğu için aslında yaptığımız alışverişlerden de bir kısım para alıyor. Eğer biz faturamızı ya da fişimizi işte almazsak ne olacak çocuklar? Bu kısmın tamamını biz sadece satıcıya vermiş olacağız. KDV kısmını vermemiş olacağız. Bizim KDV konusunda devletimize yardımcı olabilmemiz için mutlaka her alışverişimizin sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Fatura yani fiş almamız gerekiyor. Bu KDV dolaylı vergilerin içerisinde çocuklar. Neden? Çünkü biz burada direkt devlete vergi yatırmıyoruz değil mi? Ne yapıyoruz? Fişimizin içerisinde, alışverişimizin içerisindeki bir kısmından verdiğimiz için KDV'ye biz testlerinizde mutlaka karşınıza çıkacak dolaylı vergi diyoruz. Şimdi vergimiz anayasamızda güvence altına alınmış çocuklar.
73. maddede anayasamızda vergiden bahsediyor. Diyor ki herkes kamu giderlerini karşılamak üzere vergi vermekle yükümlüdür diyor çocuklar. Hepimiz ne kadar kazanıyorsak veya ne kullanıyorsak o miktarda vergi vermeliyiz. Eğer bir ülkede vergi veren insan sayısı fazlaysa çocuklar, o ülke gelişme gösteriyor. Bu yüzden vergi kaçakçılığın önüne geçebilmek için Alo Maliye diye bir telefon numarası var, 189. Bu numarayı arayarak vergi kaçakçılığı konusunda Maliye Bakanlığı'nı bilgilendirebiliriz. Evet, geldik nitelikli insan kimdir? Nitelikli insan alanında eğitim almış, kendini geliştirmiş insanlara diyoruz biz. Hangi alanda çalışırsak çalışalım, kalifiye eleman diyoruz ya, kendini geliştirmiş eleman olmalıyız. Peki nitelikli insanın özellikleri nelerdir? Hayal gücü yüksektir, alanında eğitimlidir, zamandan ve malzemeden tasarruf eder, mücadelecidir, çok yönlü ve bağımsız düşünebilir, iyi iletişim kurar, kaynaklarını doğru ve verimli kullanır. En önemli özelliklerinden bir tanesi de yeniliklere açıktır çocuklar. Gelişmiş ülkelerde nitelikli insan sayısı fazlayken geri kalmış ülkelerde nitelikli insan sayısı azdır çocuklar. Eğer bir insan nitelikli bir iş gücüne sahipse bir kuruluş, orada başarı daha yüksektir. O yüzden bizler şu anda neye çok fazla değer veriyoruz? Eğitime değer veriyoruz, değil mi? Hangi alanda çalışırsak çalışalım mutlaka nitelikli eleman olmalıyız. Bir kişinin yaptığı işi bazen 10 kişi birleşerek yapamıyorlar, değil mi? İşte o bir kişiye biz ne diyoruz? Nitelikli insan diyoruz. Bu insanlar kendilerini geliştirirler, alanında yükselmek için çalışmalar yapabilirler, başarılarını artırmak için çok fazla çalışırlar. Bizim ülkemiz olarak da neye ihtiyacımız var? Nitelikli iş gücüne çok fazla ihtiyacımız var. Geldik son konumuz, mesleğimi seçiyorum. Şimdi bizler mesleğimizi seçerken neye dikkat ederiz? Aslında konuşulduğu anda hani ilk başta sorduğumda öğrencilerimden şöyle cevap alıyorum. En fazla para kazandıran veya da en prestijli olan, toplumda en çok revaçta olan meslekleri düşünebiliyoruz. Oysa ki çocuklar mesleğimizi seçerken ne çok para kazandırılması veya da etraftaki insanların "Aa, ne kadar güzel bir yeri kazandı" demesi değil bizim için önemli olan, değil mi? Önemli olan ilgi duyduğumuz, merak ettiğimiz, severek yaptığımız bir işi yapmak. Yoksa sevmeden yaptığımız bir işte başarı elde edebilir miyiz? Hayır, elde edemeyiz. Genelde aileler çocuklarını işte doktor olmasını, avukat olmasını, mühendis olmasını istiyorlar. Neden? Ailelerimiz de diyor ki hani iyi yerlere gelsin, güzel paralar kazansın, geçim sıkıntısı yaşamasın.
Oysa ki bazen çevremize bakıyoruz ki çok daha kötü bir iş diye, kötü demeyelim ama hani doktorluktan daha alt seviyede olan bir insan çok daha fazla para kazanabiliyor ve daha mutlu olabiliyor değil mi çocuklar? O yüzden mesleğimizi seçerken mutlaka sevmemiz gerekiyor. İlgi duyduğumuz, merak ettiğimiz bir alandan mesleğimizi seçmeliyiz. Şimdi bazen çevremize baktığımızda Nusret diye biri var değil mi? Normalde baktığımızda hani kasap veya da işte insanların çok fazla rağbet göstermediği, ailelerin olmasını istemediği bir meslek yaparken şu anda çok fazla para kazanıyor. Çünkü mesleğini severek yapıyor çocuklar. Meslek öyle bir şey ki yani kalkıp da bir gün yapacağımız bir iş olmadığı için, hayatımızın geri kalan kısmını mesleğimizle geçireceğimiz için sevmediğimiz işi yapmak bize ne kadar para kazandırsa da, ne kadar prestij yapsa da biz mutsuz oluruz değil mi çocuklar? O yüzden mutlaka sevdiğimiz işi yapmalıyız. Mesela çocukları hiç sevmeyen veya da gürültüye tahammül edemeyen, iletişimi düzgün olmayan insanların öğretmen olmaları mümkün mü? Değil, değil mi çocuklar? Kalkıp da her gün eziyet şeklinde gidiyor. Ama öğretmenler bakıyoruz ki ne kadar çok yorulsak da, işte çocuklarla işte uğraşmak zor olsa da ama bakıyorsun ki mesleğini sevdiğin zaman bu işi götürebiliyorsun. Başka bir örneğe baktığımız zaman doktorlar. Çocuk zeki, annesi babası doktor olmasını istiyor ama doktor olduğu zaman doktorluk mesleğini sevmiyor. Veya da elinde yeteneği yok değil mi? Bu insan cerrah olabilir mi? Olamaz. O yüzden mesleğimizi seçerken bir kendimizi değerlendirmeliyiz. Ben bu mesleğe uygun muyum acaba diye mutlaka bakmalıyız. Şimdi bakalım mesleğimizi seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Çevresinin istekleri doğrultusunda hareket edilmemelidir. Annem istiyor, babam istiyor, dayımın oğlu kazanmıştı o bölümü, o yüzden ben de kazanmak istiyorum. Yok. Kişi ilgi alanına göre meslek seçmelidir. Sevdiği, ilgi duyduğu bir mesleğe yönelmelidir. Mesleğin iş bulma imkanları ve gelirine dikkat edilmelidir. Bu da ne demek çocuklar? İş bulma olasılığının yüksek olması gerekiyor. Ya çok seviyorum deyip de hiç iş imkanı olmayan bir alana da yönlenmemeliyiz değil mi? Mutlaka farklı farklı alanlarda ilgi alanımız vardır. Hangi alanda iş bulma olasılığımız yüksekse o alana yönelmeliyiz. Yapılacak işin sürekliliğine dikkat etmek gerekmektedir. Kısa süreli işlere de yine bakmamalıyız. Şimdi çocuklar bugünkü konumuz bu kadar. Verdiğim ödevde de yine aynı bu konuyla ilgili testler verdim. Lütfen sizlere gönderdiğim o notları küçük bir not kağıdına yazın ve onlara göre testlerinizi çözün. Yanlışlarınıza bakmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki dersimize kadar hoşça kalın.